Merhaba Güray arkadaşım. Muzla ilgili Prosfit K50 2000 Octil ile ilgili deneyimlerini paylaşabilir misin?
Arkadaşlar Prosfit K50'yi burada gördüğünüz gibi muzun şu uç kısımlarında doldurmama gibi problem vardı. Yani kış mevsiminde olsun veya problemler olsun geç doldurma gibi sorunlar vardı. Prosfit K50'yi 2000 Octil ile beraber karıştırdım. Üstten uygulama yaptım. Yaklaşık 2 defa uygulama yaptığım zaman üçüncüye gerek kalmadı ama üçüncüyü de yapabilirim belki. Muzun uç kısımlarında kalan boşlukları komple doldurdu. Herhangi bir şikayetim yok. Şu an gayet çok çok başarılı bir ürün.
Çok teşekkür ederim. Bereketli olsun. Efendim.
2000 Octil'i de gerçekten tavsiye ediyorum. Yaz döneminde ben bunu muz yapan arkadaşlar da bilir. Kırmızı örümcek geçmez muzdan. Kolay kolay bitmez.
Evet.
Kırmızı örümcek ilacıyla birlikte karıştırdığımız zaman hem yayıcı yapıştırıcı hem de yumurta öldürücü özelliğinden dolayı ilacı da teşviklerinden dolayı çok başarılı bir ürün. Bunu kesinlikle bırakmıyorum. Yıllardır kullanırım.
Çok teşekkür ederim. Bereketli olsun. Kolay gelsin.